Daha on üç on dört yaşındaydım. Bizim o zamanlar, e, stadın, e, şimdi yıkılan stat var. Onun yanında oturuyorduk. Bir sokak arkasında oturuyorduk. O zamanlarda Kızılcıklı tribünü vardı Eskişehir'de. Onu kuranların başından, kuranlardan birisi bizim yan komşumuzdu, kapı komşumuzdu. Bülent abi, o zaman, o zamanlar yaşı da büyüktü. Biz o zamanlar çocukken işte mahalle arasında hani maçların olduğu zamanları bilirdik ama bu kadar hani, e, Eskişehirspor sevgimiz üst seviyelerde değildi. Bir gün işte on dört yaşında falan bizi aldı götürdü maça. Ee, o gün çocukken biz futbol da oynardık. Her çocuk gibi sokak arasında futbol oynamayı severdik. Ama daha sonra o gün o stada girdiğimde tribünün içindeki o coşkuyu, o insanların birbirine olan yani eğlence gibi, karnaval gibi bir yer vardı. Ben normalde futbolu çok severdim ama hiç sahada oynanan maça bakmadım. Tribüne o gün böyle bir kendime aidiyet hissettim. Yani olmam gereken yer burası gibi hissettim. Öyle başladı.
Yeri geldi yani cebimizdeki son parayla deplasmana gittik. Yeri geldi kardeşimizin maç bilet parası yoktu, onu denkleştirdik. Cebimizden forma almak istedi, denkleşmedik, biriktirdik, forma aldık. Yani güzel maçlar oldu, bilet fiyatları yüksekti, onun parasını biriktirdik, onları aldık. Yani hiç cebimizden çıkan parayı düşünmedik. Elimizde ne varsa onun için takımımıza harcamayı göze almıştık zaten. Koreografiler tribünlerin sesidir. Tribünlerin kendini ifade etme biçimidir yani. Koreografiyle bir takımın, bir taraftarın anlatmak istediğini üç beş dakikalık şovlarla anlatabilirsiniz. Tabii hani bu şovlar kısa sürüyor olabilir ama öncesinde bir sürü emek, çaba var. Yeri geliyor yani kardeşlerimiz okullardan çıkıp buraya geliyor. Yeri geliyor abilerimiz işten çıkıp buraya geliyor. Günlerce, gece gündüz süren bir çaba ile beraber ellerinden ne geliyorsa güzel bir şey hazırlamaya çalışıyorlar. Bunu da tribünlere lanse edince ortaya çok güzel görüntüler çıkıyor.
Son yıllarda bizler geçmişimizden aldığımız bu, e, güç ve enerjiyle son on yıldır da, e, Türkiye'de bir, e, Bando S S diye bir gerçek yarattık. Abilerimiz, büyüklerimizle beraber tamamıyla gönüllülük esasına dayanan. Bugün şimdi diğer takımlarda da var ama hepsi belediyenin bando takımı. Bizdekilerin hepsi kimisi öğrenci, kimisi emekli, kimisi astsubay, kimisi polis, kimisi öğretmen. Yani hepsinin başka bir meslek sektöründe ama tek bir ortak noktası Eskişehirspor.
Anti-Bizans konusu öncelikle İstanbul takımlarına baş kaldırmayla beraber geldi bu şehre. Yani bu şehirde sadece Eskişehirspor olsun istendi ve olması gereken de buydu zaten. Çünkü şehir, yani taraftarlar şehrine takımı tutmadıkça ülke futbolu gelişmiyor. Buna en güzel örnek Avrupa. Avrupa'da yani herkes şehrin takım tutuyor ve Avrupa'daki her sene şampiyonlar farklı takımlar oluyor. Bu böyle olur yani. Türkiye'de de bu kültürü Eskişehirspor getirmeye çalışıyor. Herkes takımla bağlı olmaya çalışıyor. Yani Galatasaray'da Mecidiyeköy neyse, Fenerbahçe'de Kadıköy neyse, Beşiktaş'ta Çarşı Kazan neyse, Eskişehir sınırları da Eskişehirspor için öyledir ve sadece bu şehirde siyah kırmızı olsun istiyoruz.
Şampiyon Eskişehir dertlerimin dermanısın. İçkinin sarhoşluğu gecelerin rüyasısın. Seveni sevdalısın, sevmeyenin belalısı. Allah bir esirsin ki gerisinin anasını.
Bizim gözleri görmeyen bir taraftarımız var. Kaan diye kardeşimiz. İzmir'de oturuyor kendisi. Ona babası anlatır maçları. İşte sağdan Furkan geldi, soldan işte Halil bastırıyor falan diye. O şimdi o çocuk yüreğiyle görüyor. Ee, işte son maçta içerideki e, Balıkesir maçıydı yanılmıyorsam iki iki kaldık. O maçta Kaan'ı biz kendimiz tribüne davet ettik. O zaman da sete çıkardık. O sıra şimdi babası ona hep maçları anlatıyordu. Biz de tribünü anlattık. Hani yanımdaydı işte o diyor bunlar niye bağırmıyor? Onlar, o sıra Eskişehirspor gol attı. O sıra bana sarıldı böyle. Hani o kadar sert sarıldı ki. Tamam dedim, sakin ol Kaan diye. Ben de umutlarıma sarılıyorum abi dedi. Eskişehirspor yok olmayacak bu golden sonra dedi. Hani bu benim için hani daha ufacık bir çocuğun bu sözü bize söyleyebilmesi Eskişehirspor'un neden yaşadığının da göstergesiydi aslında.
Lay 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 lay. Şöyle bir dönüp bakınca nereden nereye geldik? Hırsız, yolsuz, uğursuzu kim varsa hep temizledik. Bugünlerin hayalini on beş sene önce kurduk. Çıkarsız S S aşkının etrafında birlik olduk. Bu şehrin öz çocuk.
Eskişehirspor bir aile gibi. Şimdi tribünde çok güzel dostluklarımız var, kardeşliklerimiz var. Ama tabii tribün dışında da sosyal hayatımızda bazı etkileri oluyor. Yani arkadaşlarınıza zaman ayıramıyorsunuz. Ailenizle falan çok vakit geçiremiyorsunuz. Tabii olumsuz tepkiler de oluyor. Tabii bunları göze alıyorsunuz zaten taraftar olduktan sonra. Yani o, vak- o vakiti tribünde harcaman senin için daha iyi geliyor. Burada daha kendini mutlu hissediyorsun. Taraftarla beraber bir bütünleşiyorsun yani. Onun için hani olumsuz etkileri de olsa bunları göze alıyorsun. Ama tabii tribünde bir aile olduğu için, burası da ikinci aile olduğu için onların da bir önemi yok yani.
Mesela çocuğum geldi, şu an iki buçuk yaşına geldi. Onun o kadar hızlı büyüdüğünü fark ediyorum ki belki ona e, hak ettiği ilgiyi, alakayı gösteremiyorum. Belki bunda ona çok büyük haksızlık ediyorum ama tabii bu benim için hani sürekli başımı yastığa koyduğumda düşündüğüm bir gerçek. Ona gerekli ilgiyi gösteremediğim aileme. E, onun harici e, olumlu yönleri, ben Eskişehirsporluyum, seviyorum. Ben şimdi e, maça gittiğim zaman da sahada oynanan futboldan çok tribündeki performansımıza göre kendimi mutlu hissediyorum. Bizler deplasmana gidip e, işte iki ay önce Gençler Birliği deplasmana gittik. beş sıfır yenildik. Ama öyle bir tribün yaptık ki hani onlar bile bizi alkışladı. Bizler ruhumuzu bununla tatmin edebiliyoruz. Yani sahadaki skor bizim için çok önemli değil. Bizim için o onların o formayı döktükleri ter, kan, bizim, biz ona saygı duyuyoruz. E sahada ruhsuz bir şekilde dolaşanlar olduğu zaman buna tepki gösteririz. Ama elinden gelen bütün mücadeleyi verip savaştıktan sonra o formayı giyenler elinden geleni yaptıktan sonra biz her zaman huzurlu bir şekilde tribünde de kendi istediğimiz görsel şovları ve e, şiddete dönüşmeden e, tribünümüzü güzel yapabildiysek bu bizi manevi açıdan büyük bir tatminlik oluşturur.
Deplasman tabii çok oldu. Çok deplasmana gittik. Bazen kötü anılar da olsa güzel anılarla oluyor. Deplasman yolculuğu farklıdır. O otobüste herkesin farklı hayalleri ve düşünceleri olur. Ve yine tek bir amaç için yola çıkılır. Önemli olan nereye gittiğin değil, yolda olmaktır bizim için. Gittiğimiz şehirlerde farklı anılar, farklı kişilerle, insanlarla dostluklar kuruyoruz. Güzel oluyor.
Eğer rakip takım bizimle kötüyse sorunlar olabiliyor. Otobüsün camı parçalanıyor. on beş saat mesela camımız kırık dönüyoruz. Ama onun haricinde deplasman daha farklı yani. İç saha maçlarında tamam şehrindesin. Gidiyorsun bir stada. Hemen bağırıyorsun, dönüyorsun. Ama deplasman öyle değil. Öncesinde uyuyamıyorsun, heyecanlanıyorsun. Arkadaşlarla bir araya geliyorsun. Deplasman moduna giriyorsun. Ondan sonra deplasman yoluna çıkıyorsun. Zaten farklı bir dünyaya girmiş oluyorsun. Orada çok güzel dostluklar, arkadaşlıklar, makara muhabbet gidiyor. Ondan sonra takımını yüzlerce kilometre ötede yalnız bırakmıyorsun yani. Onun bir gururu var, onun bir hissiyatı var. Onu yaşıyorsun. Orada da eğer galip gelirsen o yol su gibi geçip gidiyor. E, yenildin diyelim, farklı bir şey oldu. O zaman da biraz çileyle gidiyor ama onun da tadı farklı oluyor.